Koronavirüsle mücadele kapsamında dünyada sağlık sistemi çökmeye başlarken Türkiye'de ise sevindiren bir gelişme yaşandı. 600 yataklı 81 yoğun bakım ünitesiyle hazır olan yeni Okmeydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi bugün hizmete açıldı.
Koronavirüsle mücadelede sevindiren haber geldi. Okmeydanı Eğitim Araştırma Hastanesi 4 yıl süren inşaat çalışmalarının ardından yeni binasına kavuştu.
Türkiye sağlık yatırımlarına hız kesmeden devam ediyor. Koronavirüsle mücadelenin en yoğun yaşandığı günlerde yeni Okmeydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi hizmete açıldı. Bu hastane 600 yatak kapasitesi ve 81 yoğun bakım ünitesiyle İstanbullulara hizmet verecek.
Koronavirüs salgını sebebiyle hastanenin hizmete girişi planlanandan birkaç hafta öncesinde gerçekleştirildi. Eski binasıyla 9.000 hastaya hizmet veren hastanede yeni binada kapasitenin 15.000'e çıkması bekleniyor.
Şu anda Okmeydanı Hastanesi'nde yaklaşık günde 9.000 insanımıza sağlık hizmeti veriliyor. Bunun yaklaşık 15.000 bandına ulaşacağını tahmin ediyoruz.
4 dönüm arazide 250 bin metrekare kullanım alanı bulunan hastanenin ikinci etabının bitmesinin ardından eski binada tamamen yıkılacak.